Ben 85'te mezun oldum. Yani 30 sene, 30 küsür sene oldu demek ki mesleğe başlayalı. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Peyzaj Mimarlığı bölümünden. Ondan sonra 12 ya da 15 seneye yakın üniversitede kaldım. Sonra da kendi ofisimi açtım. 97'den beri de ofiste proje üretiminde çalışıyoruz. Yani sadece proje üretiyoruz, uygulama yapmıyoruz. Kamusal alanlarda yaptığı iş üretimimiz daha azdır portfolyoya baktığınız zaman. Daha çok özel yatırımlara iş yapıyoruz. Yani her projenin birbirinden farklı olmasına özen gösteriyoruz. İşte yer, müşteri, kullanıcı denklemlerini hani hep göz önünde bulundurarak tasarımları geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra da çeşitli danışmanlık tabii hizmetleri de veriyoruz. Akademisyenliği özlüyor muyum sorusuna cevap vereyim. Pek yani özlemeye şöyle fırsat kalmadı. Sağ olsunlar üniversitelerden davet alıyorum yani. Hem bunlar seminer vermekte oluyor ama 3 sene İstanbul Teknik Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde derse gittim. Şimdi bu sene de Mimar Sinan'da kentsel tasarım programında bir derse katılıyorum. Şimdi tabii uzaktan eğitime geçtik ama o derste yürütüyoruz. Bu nedenle yani akademik ortamla olan ilişkilerim hani bu bağlamda sürüyor. Sahada olmayı tabii ister miydim? Onu birazcık benim hayat şartlarım öyle gerektirdiği için sahaya geçtik diyelim. Sahada olmak tabii iyi bir şey. Tecrübe kazanmak. Onun için hiç bir pişmanlık duymuyorum. Yani neden akademisyenliği bıraktım diye. Çünkü gerçek hayat hakikaten çok öğretici. Bence bunun eğitime yansıması da çok faydalı oluyor öğrencilere. Onu görüyoruz. Yani pratiği bir türlü akademik yani bilgilerle örtüştürmek daha iyi hazırlıyor diye düşünüyorum aday meslektaşlarımıza. Şimdi bir kere tabii Cemer'in iki kategoride açıyor bu yarışmaları. Alan tasarımı, diğer imzalı ürünler. Her ikisinin de ben yani alan tasarımının hem profesyonel hem öğrencilere açık olmasını çok olumlu buluyorum. Çünkü burada gençlere bir alan tanınmış oluyor. Yeni fikirlere ortaya koymalarına olanak tanıyor. O açıdan çok iyi bir teşebbüs diyeyim. Meslek hakkında bir söz söylenmesine vesile oluyor. İmzalı ürünler kısmında ise tabii biz profesyoneller birçok projemizde bazı ürünlerin kullanmakta ya da işte Türkiye'de bazı ürünlere ulaşmakta zorluk çekiyoruz. Bu çeşitliliğin arttırılması adına ve tecrübelerin aktarılması da çok bence önemli. Yeni nesil oyun alanları ve yaşam alanları dediğimiz zaman bence tabii yani bu kent içerisinde kamusal alanlarda kentli ne istiyor onu çok iyi okumak lazım. Yani bu okumaları yapmadan herhangi bir tasarıma paldır küldür dalmanın verimli bir sonuç oluşturacağını düşünmüyorum. Şu anda çok olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Yani mesela bundan sonra tasarımların ne olacağını da göreceğiz. Yeni nesil alanlar şöyle olmalı bence. Yani bu sürdürülebilirlik kavramı üzerinde konuşuluyor. Yani bu alanların hem ekonomik hem fiziksel hem de sosyal anlamda sürdürülebilir olmaları çok önemli. Bence sosyal anlamda sürdürülebilirlik konusu daha da ön plana çıkıyor ki bu işte kullanıcıların hakikaten ne istediğine ve neye ihtiyacı olduğu konusunun bir ön çalışmayla çok iyi tespit edilmesi daha sağlıklı ve temiz, herkese hitap eden, yaş sınırı tanımayan tasarımlar ve alanlar kurgulanmasına neden olacaktır. Nefes aldıran demek, onu ben gene kullanıcının çok rahat, kendini rahat, özgür hissettiği, hakikaten işte bir boş zamanını geçireceği ya da bir aktiviteyi orada uygulayacağı bir alansa eğer, yani kullanıcı konforunun bütünüyle ön plana çıktığı bir mekan olmalı nefes aldıran alan. Yoksa nefes alamaz orada kullanıcı. Yani bu mecazi anlamda düşünüyorum ben bu nefes alma konusunu. Bence orada ihtiyaç programının ne olduğu gene çok önemli. Yani alanda ne istiyoruz? İhtiyaç programının nedeni, yani gerekli mi hakikaten öyle bir ihtiyaç programı? Yani bunu bir kişisel konudan çıkartıp o ihtiyaç programını çok iyi etüt etmek ve o ihtiyaç programının gerektiği, yani hayata geçirecek olan altyapının da tüm, yani bence Cemer'in buradaki rolü o olmalı herhalde. Tüm altyapı, yani bunlar işte kent mobilyaları, oyun aletleri vesaire, öyle hem altyapı ve üst yapının da nitelikli, süren, bakımı, yıpranması, yani dayanıklılığı, yani dayanıklılık o gibi etkenlerin de hem bir arada çok iyi düşünülmüş altyapı üst yapının iyi kurgulanması, onların sağlamlığı ve yaşamlarının uzun olması. Yani burada ben bir sürdürülebilirlik kelimesini kullanmak istemiyorum artık. Yani bir nefes alan alanının da yaşamının, yani ömrünün bir en aşağı 10 sene, 15 sene kadar nitelikli bir şekilde tamamlıyor olması lazım. Ondan sonra tabii ki zaten hiçbir şey, yani bakım dediğimiz şey sadece boyamak değil. Yani onu fizik olarak da değiştirmek bence bir bakım. Çünkü kullanıcının ihtiyacı da değişecek. Artık kentlinin bu dünyadaki yaşam stilleri değişecek. Bu ihtiyaçlara göre esneyebilen bir tasarım, esneyebilen bir mekan olmalı. Sürdürmekten çok esneyebilmeli alanlar. Alan tasarımı ile ilgili aslında daha önce bahsettik her ikisinden de ama benim beklentim daha çok inşallah gençler katılacak diye ümit ediyorum. Yeni sözler söylenmeli, yeni işte kullanım biçimleri tarif edilmeli ve hani inovatif demeyeyim ama hakikaten dünya nereye gidiyor ya da nasıl bir yaşam alanı istiyoruz onu sorgulayan çalışmalar inşallah gelir önümüze. Bunun yani yöntem olarak yarışma yönetmeliğine göre açılmış yarışmadan çok hani özel böyle kurumların desteklediği yarışmaların kurallarının da daha az, yani bu serbest düşünceye olanak tanıdığı için daha böyle parlak fikirler olacağını da ümit ediyorum, düşünüyorum. İmzalı ürünlerin de dediğim gibi yani tecrübelerin bence konuştuğu bir çalışma olur herhalde. Çünkü hem Tasarlayan, hem çizen, hem kullanan, hem de o mekanlar içinde yaşayanlar olarak konunun ilgilileri, profesyonellerinin görüşlerini bir araya toplamış bir ürün herhalde kaliteli bir şey olacaktır. Birinci konu tabii araştırmak. Yani konunun bilgisini, yani bu işin bilim, ilim tarafının iyi özümsenmesi. İkincisi çok içselleştirmesi gerekiyor konuyu. Herhangi bir yarışma, yani konu ne olursa olsun, daha doğrusu profesyonel hayatta ne yapıyorsanız yapın, konuyu içselleştirmek önemli ve o mekanda yaşadığını hayal etmesi lazım. Yani kendisinin içinde rahat etmeyeceği, yaşayamayacağı, vakit geçiremeyeceği bir alanı tasarlıyor olmaması gerekiyor. Bu da tamamen içselleştirmek derken de bunu kastediyorum. Ve önlerine tabii ki hani dedik bir bilgi ve ışığı ya da bir araştırma yaparak bu işe girecekler ama çok da düşüncelerine böyle set koyacak fikirlere de yüz vermesinler. Yani çelme takmasına izin vermesinler kendilerine o fikirlerin. Açık baksınlar konuya. Böyle çok tüyo verdim arkadaşlar ama bir kere esnek bir tasarım. Kesinlikle sıra dışı demek değil ama hakikaten şu anda dünyanın içinde bulunduğu durumu düşünerek, yani ne oluyoruz, ne olacağız, nereye gideceğiz? Yani bence şu anda bütün bu konu ezber bozan bir konu. Bu fikirleri dinlesinler. Yani dünyada tasarımcılar bu pandemi konusuna nasıl bakıyor? Tasarımlar nasıl etkilenecek? Nasıl bir mimarlık olacak? Nasıl bir peyzaj mimarlığı olacak? Bir senaryolar üzerinde durmalarını, bunlar anahtar kelime olmadı biliyorum ama onlar aradan çıkarsınlar artık. Çok mutlu olurum herhalde. Bence Cemer'in bu teşebbüsü devam etmeli. Hayata geçirilmesi konusu çok önemli ve hayata geçen işlerin proje olabilir, ürün olabilir bunlar. Bunların ölçümlenmesi, yani değerlendirilmesi, ölçülmesi ve hakikaten başarıya ulaşıyor mu? Başarı grafiğimiz nedir? Yani bir 3 sene geçirdik, 3 senenin sonunda yapılmış olan işlerin değerlendirilip daha ileri nasıl taşırız biz bu çalışmaları diye bakmak lazım. Benim en önemseyeceğim konu herhalde geriye dönüp yapılan işlerin değerlendirilip hani ileriye taşıyacak adımları atmak. Şunu söyleyeyim son olarak, yani siz burada eksik olmayın, hani büyük isimler dediniz bizleri, hani meslektaşları bizler hani elimizden geleni yaparak bu meslek için hani bir yere geldikse öyle geliyoruz herkesin katkısıyla. Cemer'de hani firma olarak bizler ve üreticiler, bizler tasarımcılar yani kendimizi eleştirmekten korkmamalıyız. Yani bu yapılan işlerde mutlaka neyi doğru neyi yanlış yaptığımızı iyi bir sentezinin oluşturulması daha da başarılı işlere götürecektir.